Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Değerli genç imamlar, İmam Hatip adayları, din gönüllüleri, din görevlileri. Evet, hayat hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Biz de göreve ilk başladığımızda iki bin bir yılıydı. Şimdi iki bin yirmi bir yılına geldik. Hayat çok hızlı bir şekilde akıp gidiyor. İnşallah bu kısa sohbetimiz, geçen hafta başladığımız din gönüllülerine tecrübe aktarımı ve tavsiyeler sohbetimiz bugün de kaldığımız yerden devam edecek inşallah. Faydalı olması dileğiyle. Biz bu işi çok iyi yaptığımızdan tavsiye veriyor değiliz. Peki neden yapıyorum hocam bunu diye soracak olursanız, bunu da Allah bilir yani, durup dururken böyle bir şey aklımıza geldi. İnşallah hayırlara, güzelliklere vesile olur. Evet değerli arkadaşlar, bugün inşallah şöyle önümde geçenki sohbetimizde tamamen gelişi güzel konuşmuştuk Yusuf kardeşimizle. Bugün şöyle elime dört beş madde hazırladım. Bu maddeleri inşallah en geç on dakika içerisinde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Değerli kardeşlerim, hem bütün insanlık olarak hem de özelde bizler din görevlisi, gönüllüleri olarak biz bir güzellik yarışına çıktık, gönderildik. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor. Kim hanginizin daha güzel bir iş yapacağını görmek için, denemek için, sınamak için dünyaya gönderdik buyuruyor Rabbimiz. Biz de vazifemiz üzerinden gidecek olursak hangimiz vazifemizi güzel yapacağız? Hangimiz verimli, hangimiz dopdolu yapacağız? Belki yüz binden fazla imam var ama belki yüz bin çeşit görev yapılıyor. Yüz bin çeşit puanla görev yapılıyor. Herkesin karnesi Allah katında bambaşka. Evet değerli kardeşlerim, İnşallah bu maddeleri kısaca biraz da hızlı bir şekilde sıralamaya çalışacağım vakte riayet ederek. Yaptığımız vazife ya da talip olduğumuz vazife gerçekten çok önemli bir vazife. Çok önemli bir imkan. Her imkan bir imtihandır, her imtihan da bir imkandır diye güzel bir söz var. Gerçekten öncelikle e, biz nasıl ki evladımızla, ailemizle imtihan oluyorsak, imtihanımızın bir boyutu orasıysa, imtihanımızın çok önemli bir boyutu da bizim vazifemiz. Biz bu vazifeyle imtihan oluyoruz.
Geçen de söylemiştik ilk sohbetimizde, e, Cenab-ı Hak bizi bu göreve seçmiş ve imtihanımız kılmış. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Gerçekten çok önemli bir vazife, çok önemli bir imtihan dedik. Aynı zamanda görevimiz de çok büyük bir imkan. Bulunduğumuz toplumda otomatikmen bir yerimiz var, bir vasfımız var. Bu çok büyük bir imkan ee, ve bu imkana eski, bundan belki otuz kırk sene önceki hocalardan daha güçlü bir pozisyondayız şu anda. Maddi manevi olarak. Yani maddi olarak hocalarımız anlatırlar, bir toplantıya gelen, taksiyle gelen belki yüz kişinin içinde birkaç kişiymiş. İlim olarak da değerli kardeşlerim, genellikle hocalarımız artık en azından İmam Hatip mezunu, iki yıllık, dört yıllık üniversite mezunları. Şu anda imkanlar çok kolay, kitaba, bilgiye her yönden ulaşmak çok kolay. Gerçekten imkanımız da çok. İmtihanımız güzel, imkanımız da çok. Cenab-ı Hak bizleri mal mülk peşine gitmek, bakın imtihan, imkanlar, imtihanlar farklı farklı. Bizim imtihanımız farklı. Eskiden hocalar gerçekten biraz yürek güpürtüsüyle, korkuyla görev yapıyorlardı. Bunun söylediği sözlerin çoğunun ağır bedellerini ödüyorlardı dünyada. Şimdi bakın böyle bir sıkıntı yok. Şimdi önümüze böyle bir korku da yok şu anda ve maddi olarak da gerçekten iyi bir durumdayız. Buna şükretmek lazım. İyi bir durumdayız. Rabbimiz içinde bulunduğumuz bütün imkanları doğru, düzgün, hakkın yoluna seferber ederek kullanmayı nasip eylesin. İnşallah bizler arabayı değiştireceğim, evi değiştireceğim, şunu da alacağım, bunu da alacağım diye piyasanın, piyasada şeytanın insanları oyalama taktiği olan bu taktikle bizi de inşallah şeytan oyalamasın. Bizler vazifemizin şuurunda, idrakında olalım inşallah. İkinci bir maddemize hemen geçelim inşallah. Değerli kardeşlerim, ilim çok önemli tabii. Kendimize e, İslami ilimlerle çok güzel bir şekilde buluşturmamız lazım. Okulda ne kadar yaptıysak göreve başladıktan sonra imkanımız, fırsatımız daha fazla. Bunu en iyi bir şekilde vaktimizi, günümüzü programlayarak yapmamız lazım. İlim çok önemli. İlimle birlikte bize lazım olan iki şey daha var. Sabır ve edep. Gerçekten Bir evliyaya sormuşlar bu makama nasıl geldiğini. O da demiş ki birçok e, kötü insanın, ahlaksız insanın şerlerine, zararlarına sabrederek bu makama ulaştım demiş. Bizlerle ilim, bizler de ilimle birlikte edep ve sabır da olması lazım. Hitap ettiğimiz kesimler e, farklı konumlarda olabilir, farklı derecelerde olabilir, farklı birikimlerde olabilir. İnsanlardan birçok eziyet gelebilir, ulaşabilir bize. Biz onlarla uğraşmamamız lazım. Bazen imamlarımızdan duyuyoruz ki şu camide pencereyi açtın açmadın, klimayı açtın kapattın yüzünden cemaatle kavga edenlerimiz var. Bizler sabırlı olacağız. Cemaatimize bir anne gibi yaklaşıp annenin evladına nasıl sabrettiyse biz de cemaatimize, mahallemize, köylümüze karşı onların hatalarıyla, eksikleriyle, kusurlarıyla e, mücadele ederken onlara karşı edepli, sakin ve sabırlı olmamız gerektiğini öğreniyoruz değerli gençler, değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, ilk sohbetimiz karşılıklı mülakat şeklindeydi biraz. Bu tek başımıza yapıyoruz. O kadar akıcı olmuyor ama yine de kaldığımız yerden devam edelim. Üçüncü maddemiz cesur olmayla ilgili. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِ buyuruyor. Onlardan korkmayın, benden korkun buyuruyor. Biz vazifelerimizin her çeşidini yaparken tek korku, hesap vereceğimiz tek merci, korkacağımız tek mercinin Allah olduğunu bilmemiz lazım. Bazı küçük korkuları, gereksiz korkuları kendimizde büyütüp de kendimizi kısıtlamamamız lazım. Ben vazifeye ilk başladığım zamanlarda değerli kardeşlerim, Fahri imamdım. Çocukları beşinci sınıftan küçükleri okutmak yasaktı. Bazı oradaki arkadaşlar kadrolu kadrosuz çocukları özellikle beşinci sınıftan büyükleri okutmaya çalışıyorlardı. Ben camiye gelen hiç kimseyi çıkartmadım. Duyuruyu yaptıktan sonra baktım çoğunluk küçükler gelmiş. Bunları vazifeli fahri imamken hepsini bir arada okuttum. Kadrolu değilim ve bazı izahı kendi kendime kafamda hazırladım. Yapabileceğim izahı birileri gelirse, işte jandarma, polis, müfettiş gelirse söyleyebileceğim şeyleri kafamda hazırladım ve hiç korkmadan vazifeme devam ettim. Bu kadar yani üç buçuk yıl içerisinde bir kişi de gelmedi. Korksaydım birçok fazileti kaybedecektim belki. Birçok öğrenciyi okutamayacaktık, Kur'an öğretemeyecektik. Kadrolu olarak göreve başladığımda da değerli gençler, değerli kardeşlerim, Allah bunu bizlere nasip etti çok şükür.
Büyükleri sabah, yani müfettişin gelebileceği zamanlarda büyükleri okuttum. Diğer zamanlarda da öğleden sonra, ikindinden sonra da küçükleri okuttum. Yine küçükleri okutmaktan vazgeçmedim. Yine bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kadroluyken, görev yaparken birinde büyük küçük karışıkken müfettiş geldi değerli kardeşlerim. Mamasın köyündeyken. Ona durumu izah ettikten sonra dışarı çıktık. Erzurumlu bir kardeşimmiş, kardeşimizmiş, Milli Eğitim'den gelen bir müfettiş. Hocam aman öncelikle ve özellikle küçükleri okut dedi. Ve gerçekten tüylerim ürperdi. Çok önemli. Bizler Allah'tan başka kimseden korkmayacağız. Bu konuda büyük sıkıntılar, eziyetler, cefalar çekilmiş. Bizler kendi kendimizi yazık etmemize gerek yok. Hemen dördüncü madde olarak aynı konuyla ilgili devam edelim. Konumuzun başlığı da bu. Ee, bizler din görevlileri olarak aslında çok büyük bir güce sahibiz. Farkında olmasak da böyle bir güce sahibiz. Bizim böyle bir güce sahip olduğumuzun farkında olanlar var. Hizbü şeytan dediğimiz, şeytanın taraftarları dediğimiz ya da şeytanın ortakları dediğimiz birçok güç aslında bizim büyük bir güce sahip olduğumuzun farkında. Çünkü yüz binden fazla cami var, yüz binden fazla din görevlisi var ve bizler gerçekten bu millete, bu vatan evlatlarına, bu vatana hizmet edeceğimiz çok imkanlar da var. Sohbetimizin başında söylediğimiz gibi imkanlarımız da maddi olarak çok iyi. Yani daha önceki hocalarımız insanların eline bakmak zorunda kalıyorlardı. Bir maaşları yoktu, arabaları yoktu. Belki bir mevlüt, bir, bir cenaze bekliyorlardı biraz para gelmesi için. Bizim onları şimdi ağır bir şekilde eleştirmemize gerek yok. Şuradan buradan para alıyorlardı mevlütten, hatimden diye. Yoktu adamların, hocalarımızın ellerinde. Bugün bizler toplumun en azından orta tabakasındanız. Durumlarımız hamdü senalar olsun iyi. İlme ulaşmamız, okumamız, yazmamız da kolay. Bir soru olduğumuzda hemen ben bir müftümüzü arıyorum. Hemen en güzel bir yerden soruma cevap bulabiliyorum. Büyük imkanlar içerisindeyiz. Biz bu imkanları yerine getirmezsek, mala, mülke, mevkiye, değişik sevdalara, makamlara dalacak olursak biz hesabını veremeyiz ve bu içinde bulunduğumuz durumdan çok daha kötü duruma düşeriz. Evet, bizden korkanlar var İmam Hatiplerden, İmam Hatip liselerinden, ilahiyatlardan, Camilerde görev yapanlardan korkanlar var. Elbette olacak. Bu tarihte hep olmuş. Hazreti Adem'den sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bugüne kadar olmuş. Şeytanın ortakları, şeytanın taraftarları eksik olmamış. Bunlar elbette olacak. Ama biz onlardan daha cesur olmamız lazım. Biz onlardan daha cesur olmadıkça asla kazanamayız. Ve başımıza gelen bütün felaketler bizim bu cesaretsizliğimiz, korkaklığımız yüzünden gelir. Cenab-ı Hak bu konuda da en doğruyu, en güzeli yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Son maddemiz değerli gençler, değerli genç İmam Hatip adayları. Burası da çok önemli. Görev yerimizde, bugünkü son madde tabii, üçüncü seriyi de yapacağız inşallah. Görev yerimizde en fazla beş, bilemedik altı yıl. altı yıldan fazla, çok fazla durmanın anlamı yok. Bizler gezdikçe hem çevremiz artar, hem imkanlarımız artar, tanıyabileceğimiz insanlar artar, hem de rızkımız artar. Vaizin, hocanın rızkı gezdikçe çoğalırmış diye de eskilerin bir sözleri var. Cenab-ı Hak beni de çok göz gezdirdi. Yani yirmi yıl içerisinde altı yedi yerde görev yaptım. Bunun tecrübeyle de sabit. Elhamdülillah birçok kardeşimiz de bizi sosyal medyadan hala o köylerde görev yaptığım yerlerde tanıyan, takip eden kardeşlerimiz var. Evet, yani beş altı yıldan fazla bir yerde durmak çok fazla doğru değil. Eğer gerçekten çok faydalı, çok kabiliyetli, çok kapasiteli biriysek o beş altı yıl o mahalleye, o köye yeter. Bir başkalarının da bizden istifade etmesi lazım. Yok eğer hiç kimseye faydamız yoksa, öyle örnekler de var. Bazı arkadaşlarımız bir köye gitmişler, tarla almışlar, köylü onlara vermiş, inek dana almışlar, çardaklar yapmışlar. Ondan sonra o köyde yirmi yıl, otuz yıl görev yapmışlar. O köyü kendilerini de öldürmüşler, o köyü de öldürmüşler. O köyün neslini de öldürmüşler. Çünkü bunlarla birlikte görevlerini yapmamışlar. Bunları ya alıp görevlerini yapanlar da vardır. Evet, bizim bu şekilde görevimizi de sınırlı tutarsak, ben de bu köyde, bu görev yaptığım bu camide de en fazla beş yıl civarı görev yapmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse, ömür verirse ondan sonra farklı imkanlar, farklı yerler arayıp e, bu tebdili mekanda hayır vardır düşüncesiyle farklı yerlere, görevlere, nasiplere açılmamız lazım. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. İnşallah üçüncü ve son sohbetimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.